Sosyal belediyecilik anlayışıyla hareket eden Küçükçekmece Belediyesi, ihtiyaç sahipleri için hayata geçirilen Sosyal Market projesinin açılışını yaptı.
Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Bismillah.
Sosyal marketle ihtiyaç sahiplerinin temel gıda ve hijyen ihtiyaçları karşılanacak. Küçükçekmece Belediye Başkanı Kemal Çebi, Sosyal Market projesini anlattı.
Önceden tespit edilmiş, kartlarına yüklenmiş puanlarla beraber gelip alışveriş yapacaklar. Tıpkı üç harfli marketlerden yaptıkları gibi, tıpkı diğer marketlerden, alışveriş yerlerinden alışveriş yapar gibi gelecekler. Sonra kasaya gelecek, kartını verecek, kartı okutacak, oradan puanları düşecek. Küçükçekmecelilerin yüzü gülsün hedefiyle projemizi hayata geçiriyoruz tek tek.
Fevzi Çakmak Mahallesi Kapalı Pazar yerinde açılan market, Küçükçekmece'nin ilk halk marketi oldu.
Bu 50 puan.
İhtiyaç sahipleri paranın geçmediği markette sınırlar ölçüsünde ücretsiz alışverişler yapacak.